Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan ve bugün sizinle Euro Truck Simulator'ın birinci bölümüyle Euro Truck Simulator 2'nin birinci bölümüyle beraberiz ve yanımda kuzenim var. Hoş geldin.
Merhaba, merhaba ben Sarp.
Sarp kuzenim, onunla beraber 218 kilometrelik bir yol tepeceğiz. Yan yana böyle. İşlerimiz farklı ama gideceğimiz yer aynı.
Aynen.
Yolculuğumuza başlayalım Sarp Bey, haydi.
Hadi dur ben önden gideyim şöyle. Yanını açayım hatta sen önden git hadi.
Tamam. Gideyim. Nereden? Şuradan sağa döneceğiz değil mi?
Hayır, direkt dümdüz. Yardır.
Aa, evet, dümdüzmüş. Anladım. Şimdi bu adam ne olacağız? Ben bir önden
Aynen sen önden git ben arkandan geliyorum. Şimdi gideceğimiz şehir aynı ama şey işlerimiz farklı değil mi?
işlerimiz farklı.
Aynen tamam.
Şimdi buradan yanlış şeritten gidiyorum.
Abi sen ne yapıyorsun orada ya? Bak hiç yanlış duruyorsun sen orada bak hiç hoş değil ama. Hiç.
Doğru şeritten mi yanlış şeritten gidiyorum değil mi ben? Yoksa doğrudan mı gidiyorum bilmiyorum.
Yok doğru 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 doğru.
Ben böyle gideyim. Evet, şehirden çıktık, haydi yolumuza çıkalım.
Ya yanlış gidiyorsan en fazla birine burun buruna çarpışırsınız. A ters istikamet diyor. Öbür tarafa geçtim ben.
Evet, ben buradan gidiyorum, bana demedi. Aa, oo, yukarı mı çıkacağız? Burada hep böyle ölüyordum. Orası ters istikamet, yani yiyeceksin sen.
Yok yok tamam neyse tek ana yola çıktık ya şimdi.
Allah, hah, tamam güzel.
Ters istikamet yok boşver. Yalnız niyeyse burada araç bir tıkanıyor böyle bir şey oluyor araca böyle burada.
Yokuş adam şey taşıyor. Ama benim şu an tonum 11 ton, seninki daha fazla.
Yok ben, aynen benimki 18 ton arkadaşlar.
18 ton. O yüzden ben daha hızlı olacağım onda.
Hani hatta sen istiyorsan öne geç ben sana bir şekilde yetişirim.
Yok, ben karıştırabilirim, sen öne geç.
Peki. İyi
Bu bazen yola bakmayı unutuyorum haritaya.
ben bir harita bir yol bir harita bir yol öyle daha kolay oluyor.
Şunları her zaman yakıyoruz herhalde ya. Işıklar her zaman.
Neyi? Ya bilmiyorum ya ben pek şey yapmıyorum bak selektör o selektör yapa yapa gidiyorum. L ile yakıyoruz sanırım. Aynen.
Evet, D ile yakıyorsun.
E
İşte. Bak ne güzel tarlalar var yanında. Görüyor musun?
of var ya tek hayal bak diyor biliyor musun tek hayalim.
Şöyle. Allah dur.
Böyle tarlaların yanından böyle tırla.
Şu traktör benim amcaoğlum.
Oh mis. Ha, ciddi misin?
Abi kızardı şu an benim şey.
Değil mi?
Niye öyle oldu?
100 şey kilometre böyle saat şey.
İyice kızarmaya başladı.
Benimki yüzü ben 103'le gidiyorum şu an.
Pancara döndü. <laughs> Ben de 103'le gidiyorum. 104. 105. Nasıl git diyorduk biz bunu?
C ile.
Ha.
110'a çıkayım, kilitleyeyim. Otoyoldayız.
Ben 107'ye kilitledim.
Ne güzel bak bak. Selam kardeş. Sevdim ben buna da, yalnız az ses geliyor. Sarp, ileride bir dursak mı yanda? Ben bir sesleri arttırayım.
Hangi sesler?
Oyunun seslerini.
Ne olur? Ben sana söylerim.
Yavaş yavaş yavaşla, ileride duralım.
Tamam, ben şu an gazı bıraktım. Hatta şu an 100'le gidiyorum.
Ben de bıraktım gazı. 106 ile gidiyorum.
Kaçtaydın bıraktın, 106 ile gidiyorsun?
110.
Oo best. Adam 11 ton tabi. Oh mas.
80. 85 şu an. 80.
80 85'e iniyor.
Evet. Evet oldu.
Ya dur, burada duracak yer yok. Ben biraz bastım ya. İnsan şuraya bir şey koyar Allah aşkına.
Fark etmez ya. Dur ben şu köşeye çekiyorum.
Nereye?
Şu hemen yana.
Ya hadi ben durdun mu? Ben
Duruyorum.
ben de durdum.
Dur. Dur biraz daha yanına geleyim senin. Duruyorum şu an.
Ben durdum.
Geldim.
Ha bir burada.
<laughs> Vurmadım yok. Korktum bir an ben de şimdi. Şuradan seçenekler, ses,
Aslında ben de oyunun sesini azıcık açabilirim ya.
müzik sesini, radyo sesini de kıs. Müzik, ses efekti seviyesini arttıralım azıcık.
Ben radyo ile müziği tamamen kapatacağım abi.
Sesimi de bastırmasın da. Tam gidebiliriz.
Tamam ya, benim bu kadar yeter.
Evet.
O kardeş. Selam. Dur.
Vay güzeldir. Şu bahçeler de güzelmiş. Hadi gidelim.
Her zaman burada bir villam olsun istedim, biliyor musun?
Alırız bir tane.
Tabii ya, ne ki? Ucuz.
Şey yok canım. Villa neymiş?
Ucuz bir şey o. Şu tırın güzelliğine bakar mısın oğlum buna? Bunu ben ne kadar aldım? Ben bunu pazarlık yaptım gerçi.
Evet, çok ucuz tırlarımız var arkadaşlar. Video ne kadar oldu hiç bakmadım ama bir 10 dakika olmuştur değil mi? Ne diyorsun?
Yani sanki. Hiçbir fikrim yok o konuda.
Benim de yok haliyle.
Yallah şoför yallah.
Ay.
Yollar değişti. Buraları belediye düzeltmemiş. Baksana. Bozuk yol. Taş çarptı.
Aslında alacağım böyle bir tırını geleceksin şu dorsenin arkasına koyacaksın işçileri. Getireceğim bahçe bahçe gezdireceksin. Her yeri yaptıracaksın. Şu ne? Biz tır sürerken bunları görmek zorunda mıyız? Rezillik.
O çıkmıyor, görüyor musun?
Yok, görmedim. Bakayım.
Aa Sarp, dikkat et, yola çarpacaksın.
Var. Ne oldu? Ne oldu?
Çarpacağız.
Bak bak bak, 11 ton nasıl geçiyor bak. Piu. Şş, bana kırma.
Kızardı benim gösterge yine.
Benim şu an hafif.
Sen biraz fazla uzaklaştın.
Yo ben de... Oh mis. Kıpkırmızı. Pancar sanki biraz da morumsu oluyor bak. Tam kırmızı değil diye biliyorum.
Adam selam verdi. Bu serverda Avrupa serverda Türk dolmuş arkadaşlar.
Tabii oğlum.
%10 şey.
İman gücüyle girmişler.
Geliyor geliyor, yavaş yavaş.
Ney? Abo dönüş.
Burada hep çarpıyorum, çıldıracağım.
Şimdi hızlı gidersen çarpıyorsun, dönemiyorsun. Yavaş gidersen dönüyorsun ama çıkamıyorsun.
O zaman disconnect.
Aa, dislike falan.
Şuradan yukarı.
Ha, çıktı benimki, süper. White olsun may.
Tabii çıkılacak bir şey yokmuş. Zaten adam
Ne yapıyorsun ya bak.
demin
Bak sen, bak polis ararım bak.
bu adam neymiş? Breaking Bad.
Şekil yapma bana. Bana şekil yapma.
Benim kamyon hızlanmıyor. Dur.
Ben şunu şöyle bir sollayayım da tır görsünler.
Aşağı.
Şş, hoppa. Şöyle sağlı sollu sıkıştırıp bunları.
Bu bak, burada yol çalışması var işte. Buraya belediye AVM yaptıracak.
Yapar ya yapar.
Yapar. Berlin'de Türkler çalışıyor gördüğüm bak şurada oturan adam Türk. Adam yokmuş aslında. Burada oturmuş. Şimdi bak adama selam vereceğim.
Neyse, arkadan selektör. Benim tırın içi aydınlandı şu an.
Şurada açayım.
Oh, şöyle bir fantazi yapayım şöyle bu.
Abi ne güzel gözüküyor şu taraftan.
Ha, ayçiçekleri. Mete gel şöyle bir fantazi yapalım bu.
Ya adam çarparsan bak paran zaten eksilerde.
Allah ya ben bu hiç ya ben şu bankayla hiç uğraşamıyorum biliyor musun?
Bu gidişle benim de param eksilere düşecek.
Hiç çekemiyorum ben bu bankayı ya.
Niye hiç güzel işletme.
Ya aynen ya, vallahi şikayet edeceğim yeter.
Şirket.
Aha dönüş.
Hayır. 110'da giriyordum dönüşüm.
Vallahi ben 105 ile girdim. Acayip çıktı var ya. Benim tır Toraman Toraman.
Ben direkt S'ye abandım.
Sen VASD ile mi oynuyorsun?
Sen
Ya ben oklarla oynuyorum ya, daha kolayıma gidiyor. Bazen böyle çok tutunca elim terliyor biliyor musun?
sinyali hangisiyle yapıyorsun?
Sinyali yumuşak G ve Ü.
Bu şekilde.
Sol yumuşak G, Ü de sağ.
Ben de o senin oynadığın ok tuşlarıyla sinyal veriyorum. Sen bayağı bastın bana. Haritadan çıktın. Aramızda 300 kilometre var. Benim benzin daha bir sürü o. 5 iş daha gider.
Valla benim tam dolu sanki böyle biraz çok az azalmış gibi. O gençler selam. Bak.
Aha, iki tane yeşilli geliyor.
Aa işte ben onlara çal selam veriyor onlar. Onlar adamın dibi.
Evet. Hepsi birden çalıyorlar bana. Dönüş mü geliyor oraya?
Aa, yok düz.
Hayır, dönüş değil mi?
Yok yok.
Ben de dönüş gösteriyor.
Ha o zaman seninki oğlum işlerimiz farklı ya.
Aha, buradan ayrılıyoruz. İnşallah müzik telifi değildir. Hayır. Oh, hasar %1.
Ya bilmiyorum sen döndün mü?
Evet.
Ha ben de döndüm ama.
Ha benim çünkü burada. Abi ben bayağı hasar aldım.
Ha ben de geldim de benim yani benim iki.
%2 toplam %3 hasarım var. Geliyor. Selamünaleyküm abiler. Oğlum bak çok kötü geliyor bunlar. Oğlum.
Ne oldu?
Adam. Abi. Videoda izlersin, iki adam bana böyle yüzüme yüzüme gelmeye başladılar, sonra lap bir çarptılar. Abi yüzümün ortasına.
Çarptılar mı? Kaç hasar?
Bakayım, kımıldayamıyorum. %9. Ne kadar az. Yalnız kımıldayamıyorum.
Ciddi mi?
Ya bu ne?
Bunu ödeyeceksiniz lan.
Abi ben bug'a girmişim.
Ciddi mi?
Abi şu an videoda ne olduğunu izlersin. Hakikaten bak.
Ya abi ya bak normal Euro Truck'ta olsa mis gibi park ediliyor da burada.
Yani ben baya maşallah. Şuna bak abi. Bak videoda izlersin hakikaten. Öyle bir girmişim ki buraya bak. Of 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 şuna bak. Oha. Gideyim bari servise, ne yapayım? Evet.
Ya abi ya normal Euro Truck'ta direkt girince park ediliyor da burada resmen anam ağlıyor ya. Şunu park edene kadar.
Enter, tamam. Şimdi abi böyle bir şey olabilir mi ya? Yok, parçacı değil. Servis. Ne kadar istiyor? 4000 istiyor. Tamam.
Sen ne yapıyorsun ya? Kazık kazık.
Adam bana girdi ya. Vallahi girdi. Oh, oh hayır ha, tamam. O adamın vallahi hala adam önümde şu an, sniper adam. Vallahi o özürlü ya adam.
Abi çok güzel gidiyorum tır. Biri geliyormuş çarpıyormuş, ne gülerim var ya.
Ya böyle sinir edici.
Hello.
Hayır. Adam konuşmaya başladı.
Aynen duydum ben de. Lan ya abi. Ya senin hiç mi şeyin yok ya, insafsız.
Oha, Sarp Sarp. Selam.
Ne oldu?
Baksana önümdeyim.
Aa, önümde misin?
Bak geçiyorum şimdi. Ben vermeye gidiyorum işte şu an.
Ha.
Evet.
Abi insafsız ya vallahi.
Videoda tekrar deniyorum arkadaşlar. Sarp bug bulmuş böyle kırmızı ışıktan geçmenin yolunu.
Böyle ya yanından böyle sanki kaçamak böyle böyle sinsi hareketlerle böyle yavaşça böyle az gaz vere vere geçerseniz resmen vermiyor. Ama tabi bal mı bilmiyorum. Ama ben de vermedi. Kaç tane ışık geçtim hiçbirinde vermedi.
Şu an böyle yapıyorum ben.
Ha.
Deniyorum. Yeşil olmuş ki.
Bak, o da senin şansın.
Evet, aynen öyle. Ben dorseyi bırakayım.
Bir işe daha girer miyiz?
Diğer videoda girelim, diğer işe.
Aynen.
Neyse, videoya koyacak başlık oldu. Adamlar kafa attılar bana. Bir tane daha kırmızı ışık bak, deniyorum.
Hayır vurma.
Ay yeşil yandı.
Oh tamam. Oh sakin sakin. Ana bir yalnız bir şey değil mi? Mete.
Efendim.
Oha.
Ne oldu?
Ben bunun fotoğrafını çekerim. Abi bir görsen adamın tırı.
Adı ne?
Hava Va Vala Era diye bir şey. Vala Era. Abi herif uzaya çıktı. Sonra fütursuzca aşağı indi. Ve şu an tır öyle bir pozisyonda ki tırın kabini yok. Ve ters dönmüş yani yerin dibinde şu an.
Bana da az önce öyle oldu. Böyle lop diye içeri girdi tekerlekler. Yani tekerlekler betonun içindeydi.
Heh, al.
Aha.
Şu an ağlayabilirim biliyor musun?
Niye? Dur. O deme deme.
Abi o kadar çok, o kadar düzgün geldim ki. Bir baktım şey yok.
Aha ben dorseyi veriyorum da yalnız bu şekilde.
Ya insafsız ya valla. Sığır ya, domuz valla domuz ya. Ah kaldım işte ya. Abi herif hala çarpıyor. Abi yok ya. Mete vallahi çok üzülüyorum.
Az önce adam dedim ki ben yanlış şeritten mi geliyorum acaba? Bir baktım adam böyle lop diye girdi bana kafama.
Mete. Mete insanlık kalmamış Mete.
Almamıştır oğlum, oyundayız.
Allah kalmamış bak bak bu sen de sen Allah oh.
Burayı da Türkler ama bana çarpan kesin Türk ha. Türkler böyle.
Türklük kalmamış. Allah'ım şu anki durumuma görsen var ya bana acırsın ya. O kadar kötü ya. Bak şimdi bak biri gelip çarpmazsa vallahi hatırım kalır. O kadar yani.
Şimdi şuradan geri gelirsem tam böyle löp diye oturturum diye düşünüyorum ha.
Abi bu tır park etmek. Ya arkadaşlar ne olur yorumlarda yazın ya.
Üzülüyorum.
Bunun daha kolay bir yolu yok mu ya? 8 saat uğraşıyoruz bu kadar. Abi resmen anam ağladı ya. Şu.
Direkt enter'a tıklayınca veriyor ama ben onu istemiyorum.
Yok vermiyor.
Veriyordu.
O şey yürü.
Allah belanı.
Bir deneyeyim lan hadi. Bir kere deneyeceğim, çok merak ettim. Ama şey o bildiğim kadarıyla normal Euro Truck'ta, hani multiplayer modunda değil. Hadi seni kırmayayım, hadi bir kere deneyeyim şunu.
Haydi abi. Deniyorum şu an. Haydi. Haydi. Haydi koçum haydi.
Hadi. Yapabilirsin. Ben sana inanıyorum.
Oo, kendi dorsemin içinden geçiyorum. Ne muhteşem. Aha! Şöyle deneyeceğim. Ay yok artık. Aa Mete, kendi dorsemin içine girebiliyorum ya.
Evet.
Öyle deneyeceğim bak. Hadi be, ciddi misin? Aa çok güzelmiş. Hadi. Hadi lütfen yap. Dırırı, dırırırın, dırırın.
Haydi ver dorsayı, tamam istemiyorum, Allah belanı. Allah'ım ya.
Gerçekten diyorum, Allah sabır versin bize. Abi yaptım lan. Abi süper ya. Allah çok güzel.
Tamam, başarabilirim. Evet, bunu yapabilirim. Hadi yapacağım.
Allah kahretsin. Sakın. Sakın yapma bunu bana.
Ne oldu? Eksi 5 trilyona mı düştü?
Yok. Dur inşallah yapabilirim. Ya al artık ya.
Abi Dorse oturdu hadi.
Allah.
Ha, ha. Yaptım. Bakalım neler geliyor. Tamamlandı, iyi. Oh, 4552 aldım.
Abi yalnız bir sıkıntı var ya.
Ne oldu?
Ya Allah.
Senin yanına geleyim mi? Neredesin?
Yok yok dur.
Sen
Ya daha demin oluyordu ya. Yeşil çıktı son anda kaydı. Ben de son anda T'ye bastım ya.
nereye bırakıyorsun ki şu an? Şeye mi bırakıyorsun?
Ya şu.
FCP'ye mi yoksa Transnet'e mi?
Dur bakayım. Transnet.
Geliyorum oraya, dur. Şimdi böyle rahat rahat geleceğim şimdi. Oh. Geliyorum gülüm. Bastım buraya. Oh, yüksüz böyle. Niye iyi para aldık bak. Ama hiç karım olmadı. Hani adam bana çarpmasaydı çok güzel olacaktı.
Hayır. Ha.
Hah işte bu be. Hadi tosunum, hadi Toraman, hadi. Hadi koçum. Hadi beni yarı yolda bırakma. İşte bu be.
Zaten bittin mi?
İşte bu. Dorse çıkartılıyor. Çok iyi dedi bana. İşte bu.
Bekle.
İşte. Sonuçları hemen gösterdim Ahmet.
Sen orada kal, yanına geliyorum, orada videoyu bitiririz.
Tamam. Sür diyelim. Neredesin şu an?
Arkadaşlar bu oyun aslında bir senedir var değil mi herhalde bende?
Ya bilmiyorum ya. Abi bir sene olmuştur ya. Çok rahat olmuştur.
Evet, bir senedir var. Ama hiç oynayamadım. Planım ama hani yazsın parayı aldık zaten, boşver.
Mete gel kapının önünde buluşup videoyu bitirelim. Ha seni gördüm.
Var tamam.
Bak şimdi bak şöyle şekil.
Ben de seni gördüm.
Dur şekil bir yer bulacağım bize dur. Dur şekil bir yer bulacağım şimdi.
Hadi bitirelim yalnız çok uzuyor.
Tamam aynen bitireceğiz. Geldin mi?
İçeri giriyorum şu an. Gel. Sen öyle kal, ben dönüp yanına.
Yok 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 yok.
Sen yanıma gel böyle. Gel yanıma. Geldin mi? Şimdi evet, ikimiz böyle aynı tırlarımızda. Hadi bitiriyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarınızı, like'larınızı ve abonelerinizi eksik etmeyin. Hem beni mutlu ediyorsunuz hem de bana destek oluyorsunuz like atarak. Sonraki bölümlerde iki kez mi gidelim, videolar uzun mu olsun, nasıl istiyorsanız onu yazın. Öyle çekelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.